Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Sizleri tanıyalım.
Mehmet Aziz Anik, Çınarardı Peyzaj, Konya.
Bu fuarın sizler için ne gibi katkısı olacak? Organizasyon hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Bu fuarı açıldığı günden beri Anadolu'dan katılan ender firmalardan biriyiz. Konya merkezli olarak firmamız 1997 yılında kuruldu. 97 yılından beri de bu sektörün içinde taahhüt işleri ve fidan işleriyle uğraşmaktayız. İlk kuruluşundan bugüne kadar 6. kez düzenleniyor. İlk üçü festival, son üçü de fuar şeklinde. Aynı yerde, aynı mekanda hizmet üretmeye devam ediyoruz. Bu fuarla ilgili olarak bize ne kazandırdı? Bir, firma tanıtımı yerelden ulusala, ulusaldan uluslararası arenaya taşındı. Buradaki firmaların hepsi bu sayede bu imkanı sağladı. Biz de bu sayede firmamızı yerelden ulusala ve uluslararasıya tanıtma fırsatı bulduk.